Turan Şahin'le coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde heyelan, erozyon bu konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, heyelan noktasına gelince yer göçmeleri, yer kaymaları, heyelan oluşturan etmen nedir? Malum heyelanın oluşmasında birinci etken olarak alacağımız şey eğim arkadaşlar. Eğimin fazla olduğu yerlerde, yağışın fazla olduğu yerlerde kesinlikle heyelan fazladır. Peki başka arkadaşlarım, yer çekimi. Mecburen o toprak kütlesinin aşağı doğru kayması için yer çekimi de etkili olarak karşımıza çıkar. Tabakaların durumu ve kayanın ve toprağın cinsi, bunlar da heyelan oluşumunda etkili olan unsurlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, yamacın dengesinin bozulması doğal faktörler, beşeri faktörler şekliyle iki şekilde gerçekleşir. Doğal faktör deyince deprem, beşeri faktör deyince insanların yol yapması, dinamit patlatması, baraj yapması gibi faktörleri alırız. Bu da heyelanı meydana getirir. Şimdi bu söylediklerimizi şöyle teferruatlı bir şekilde bir daha inceleyecek olursak arkadaşım. Kesinlikle eğim %100 şart arkadaşım. Bir kere eğim olmayan bir yerde heyelandan bahsedemeyiz. Birincisi bu. İkincisi arkadaşım yağış. Karadeniz bölgesi çok yağış alır. Toprak suya doygun hale gelir. Kayganlaşır ve aşağı doğru bir kayma hareketi meydana getirir. Bu olay meydana gelirken, yukarıdan aşağı doğru kayarken yer çekiminin etkisi var mı? O da var arkadaşım. Yer çekiminin etkisi de önemli. Tabakaların eğim yönünde uzanması dediğimiz bir olay var. Şu bir eğimli arazi. Şurada bulunan bir kirli toprak ve tabakası var arkadaşım. Bu ıslandığı zaman buradaki toprak yurdan aşağı doğru yer çekiminin etkisiyle kayabiliyor arkadaşlar. Tabakaların uzanış doğrultusu ve toprağın yapısı, yani kirli toprak olması heyelan oluşumunda önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bu tabloda beşeri faktörü göremiyoruz. Ama bir önceki tablomuzda yol yapılmış. Yol yapılırken yamacın dengesi bozulmuş ve buna bağlı olarak da buradaki kütle yukarıdan aşağı doğru kaymış arkadaşlar. Doğal faktör deyince 1999 yılı hemen aklıma geliyor. Burada Adapazarı depremi meydana gelmişti. O deprem esnasında Bolu Dağı'nda heyelan meydana gelip yolu ortadan kaldırmıştı diye hatırlıyorum. Yolun üzerinde tonlarca moloz yığılmıştı arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlarım, burada bir sorumuz var. Bitki örtüsü heyelanı etkiler mi?
Cevap etkilemez. Bitki örtüsü erozyonu etkiler. Şu tabloya baktığımız zaman heyelan var mı? Var. Her taraf ormanlık, ağaçlık mı? Evet. Demek ki heyelanın oluşumunda bitki örtüsünün etkisi var mı diye sorarlarsa cevabımız yok olacak. Heyelan en fazla Doğu ve Batı Karadeniz'de görülür arkadaşlar. Sürmene, Of, Geyve, Sera, Çatak heyelanları ülkemizde son 50 yılda meydana gelen birçok yer göçmesinin başlıcalarıdır arkadaşım. Birçok insan bu heyelanlarda hayatını kaybetmiştir. Peki heyelan en fazla hangi mevsimde görülür? %65 ilkbaharda görülür. %25 kış mevsiminde görülür. %25, %5 sonbaharda, %5 de yaz mevsiminde heyelan görülür arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada neden ilkbahar %65 ile birinci sırada yer alıyor diye sorarlarsa burada cevap kar erimeleriyle toprağın suya doygun hale gelmesidir diyebiliriz. Karadeniz bölgesi en fazla yağışı sonbahar ayında alır. Ama heyelan %5 gibi en az olarak karşımıza çıkar. Neden diye sordukları zaman da yaz mevsiminden çıkılmıştır, toprak kurudur diyerek bir ibareyi kullanabiliriz arkadaşlarım. Herhangi bir sıkıntımız yok bu ibareyi kullanmak. Geliyoruz Türkiye'de heyelanın görülme olayına bakıyoruz. Evet, burada Doğu Karadeniz öncelikle ön plana çıkıyor arkadaşlarım. Kastamonu, Batı Karadeniz ön plana çıkıyor arkadaşlarım. Ve dikkat edin, İç Anadolu bölgesinde, ondan sonra Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Ege'de, Akdeniz'de heyelandan bahsedemiyoruz. Heyelan olayının oralarda çok az olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Heyelanı burada bitirirken erozyona geçiyoruz. Erozyon toprağın üst kısmının rüzgar ve akarsular tarafından aşındırılmasına, sürüklenip götürülmesine, taşınmasına denir diyoruz. Erozyonu özellikle nerede alacağız diye baktığımız zaman kurak ve yarı kurak bölgelerde erozyonu alacağız arkadaşlar. Erozyona maruz kalmış işte bir saha ve dikkat ederseniz bitki örtüsü bakımından tamamen cılız bir araziden bahsediyoruz.
Rüzgar erozyonu, bitki örtüsünden yoksun, toprağın taneli ve kuru olduğu arazilerde görülür. Rüzgar erozyonunu en fazla biz İç Anadolu bölgesinde, Konya Karapınar yöresinde ve Tuz Gölü çevresinde, ayrıca Güneydoğu Anadolu bölgesinde alırız arkadaşlar. Peki sadece burası mı? Hayır. Mesela Büyük Sahra rüzgar erozyonunun görüldüğü yerler. Arabistan, İran, ondan sonra Afrika, Avustralya, bunlar Afrika'nın güneyinde bulunan Kalahari Çölü, rüzgar erozyonunun yoğun olduğu yerler olarak karşımıza çıkar. Peki su erozyonu bitki örtüsünden yoksun eğimli arazilerde görülür. En fazla Türkiye'de su erozyonunun görüldüğü yer neresidir diye sorarlarsa Doğu Anadolu bölgesi olarak alınabilir arkadaşlar. Burada çok önemli bir notumuz var. Eğim su erozyonunda etkilidir ama rüzgar erozyonunda eğim etkili midir diye sorarsak hayır, rüzgar erozyonu mesela Konya Ovası'nda rüzgar erozyonu çok etkili ama eğim diye bir şey yok arkadaşım. Peki yağış miktarı az ise erozyon fazla mıdır az mıdır? Yağış miktarı az ise bitki örtüsü cılız olacağı için erozyon fazladır deriz. Yağışın rejimi erozyonu etkiler arkadaşım. Mesela düzenli bir rejime sahip olan bölgelerde kesinlikle erozyonu az olarak alırız arkadaşlar. Erozyonu arttıran faktörler nelerdir? 1. Bitki örtüsünden yoksunluk. Bitki örtüsünden yoksun olan sahalarda hem rüzgar erozyonunu hem de su erozyonunu alırız. Bir başka nokta toprağın aşırı işlenmesi, meraların aşırı otlatılması, toprağın eğime paralel sürülmesi, arazinin eğimli olması, orman yangınları, ani su taşkınları, toprağı nadasa bırakma, anız yakılması, yağışların düzensiz olması, halkın bilinçsizliği ve hızlı nüfus artışı erozyonu arttıran faktörler. Şimdi burada bir kere şunu düşüneceksiniz. Anız yakılması nedir? Anız, buğdayın, arpanın bu kök kısmı toprakta kalıyor. O kalan kısmı köylü bir kibrit çakıp yakıyor. Peki yakarken bir, toprağın üst kısmını yakıyor, toprağı kurutuyor, humusu yakıyor ve anız yakma kesinlikle çok tehlikeli ve zararlı. Artı arkadaşım birçok toprak yapıcı canlıyı yakan bir uygulamadır. Devlet tarafından anız yakılması kesinlikle Türkiye'de yasaktır arkadaşlar.
Tarlalar eğime paralel sürülmeli derken eğim yönünde sürdüğümüz zaman oluklar meydana gelir. Bu meydana gelen oluklar arkadaşım suyu bıraktığımız zaman hızlı bir şekilde akacağı için erozyonu arttıran bir uygulama olarak karşımıza çıkar. Peki tarlaları eğime dik sürseydik erozyon kesinlikle önlenirdi. Toprağı nadasa bırakma. Nadas nedir? Toprağı boş bırakma. Peki nasıl boş bırakıyoruz? Sürüyoruz, havalandırıyoruz ve toprağı boş bırakıyoruz. Peki toprak boş bırakıldığı zaman ne olacak? Dış etkenler açık hale geliyor. Yani rüzgara açık hale geliyor. Yağan yağmur suyuna açık hale geliyor. Ve sonuç olarak toprağın üst kısmı aşınıp gidiyor arkadaşım. Bu da erozyonu artırıyor. Peki hızlı nüfus artışı erozyonu nasıl etkiler? Aşırı nüfus artışı olduğu zaman toprak aşırı işlenir arkadaşlarım. Toprak meralarda aşırı otlatma yapılır arkadaşım. Toprağın aşırı işlenmesi, meraların aşırı otlatılması sonucunda da orada bitki örtüsü tahrip olduğu için kesinlikle erozyon artarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlarım, erozyonun derecesi hafif aşınım, orta aşınım, şiddetli aşınım ve çok şiddetli aşınım olmak üzere 4 kategoriye ayrılmıştır. Türkiye yüzölçümünün yaklaşık %36'sı şiddetli aşınıma uğrarken %22'si çok şiddetli aşınıma uğramaktadır. O halde topraklarımızın önemli bir kısmı şiddetli ve çok şiddetli erozyonun etkisindedir. Bu Türkiye'nin hızla çölleşmekte olduğunun bir göstergesidir arkadaşım. Şöyle bir baktığımız zaman evet, çölleşme riskinin en fazla olduğu yerler Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Zaten Türkiye'de erozyonun görülüş sıralaması dediğim zaman birinci sırada İç Anadolu bölgesini alıyoruz. İkinci sırada Güneydoğu'yu alıyoruz. Üçüncü sırada Doğu Anadolu bölgesini alıyoruz arkadaşım. Türkiye'deki erozyonun görülüş sıralaması bu şekilde sıralanıyor. Erozyonu önlemek ve zararlarından korunmak için ne yapmalıyız? Tabii ki ağaçlandırma çalışmaları yapmak lazım. Bu önemli. Eğimli arazide sekiler, taracalar yapmak lazım. Yani şu şekilde basamaklı bir şekilde Eğimli arazide yapı meydana getirmek lazım ki yukarıdan suyu bıraktığımız zaman her basamakta dinlensin, yavaşlasın ve erozyona sebep olmasın. Mevcut bitki örtüsü korunması lazım. Yerine yenileri dikilmesi lazım. Tarlalar eğime dik sürülmeli derken merdivenler aklınıza gelsin. Yani merdiven, seki, taraca aynı mantık arkadaşım. Basamaklandırma yapıyorsunuz. Merdivenler de eğime mesela diktir. Öyle düşünün. Tarlalar eğime kesinlikle ne yapılması lazım? Dik sürülmesi lazım. Anız örtüsünü yapmamak lazım. Biraz önce konuştuk. Ürünleri nöbetleşe ekmek lazım. Nöbetleşe ekim nedir? Tarlayı boş bırakmıyorsunuz. Nadasa alternatif olarak karşımıza çıkar arkadaşım. Her yıl farklı kök yapısına sahip ürünü tarlaya ekersiniz. Bu da tarlanın boş kalmaması demek oluyor. Her yıl tarlanın ekilmesi ve erozyonun tarladan uzak olması demek oluyor. Onun için biz coğrafyada kesinlikle nadası her zaman olumsuz, nöbetleşe ekimi de her zaman olumlu olarak almak zorundayız. Meraları koruyacağız. Hatta mera hayvancılığı yerine ahır hayvancılığını destekleyeceğiz. Coğrafyada mera hayvancılığı her zaman olumsuz olarak yorumlanırken ahır hayvancılığı da her zaman olumlu olarak yorumlanır. Baraj gölü yamaçları ağaçlandırılacak ki barajların ömrü uzasın, erozyon azalsın. Usulsüz tarla açmanın önüne geçilecek. Yani ormandan ya da meradan tarlaya dönüşüm olmayacak arkadaşlarım. Erozyonun zararları hakkında halk bilinçlendirilmesi gerekiyor. Bugün biz hala İç Anadolu bölgesinde ve birçok bölgede nadas uygulamasının yaygın olduğunu, halkın bu uygulamayı yaptığını görüyoruz ve bu da erozyonu arttırıyor maalesef. Bu gördüğümüz seki taraca arkadaşım, basamaklandırma görüyorsunuz ya da tarlanın eğime dik sürülmesi olarak bunu alabilirsiniz. Bu uygulama çok önemli, erozyonu engelleyen bir uygulama. Evet, ağaçlandırma çalışması erozyonlu sahalarda kesinlikle erozyonu engelleyen bir uygulama ve erozyonun sonuçları. Erozyon sonrası bir, Türkiye çölleşir. Tarımsal üretim ve verim kesinlikle azalır. Köyden kente göç kesinlikle artar. Barajların ömrü kesinlikle kısalır. Hidroelektrik enerji üretimi azalır. Erozyon tarıma dayalı sanayi üretimini olumsuz bir şekilde etkiler. İhracatı azaltıp ithalatı arttırır. Ve burada çok önemli bir daha bilgi var. Erozyon sonucu deltalar oluşur.
Peki erozyon sonucu deltaların oluşumu erozyonun olumsuz sonucu olarak değerlendirilir mi? Cevap hayır. Erozyon sonucu deltaların oluşması erozyonun olumsuz sonucu olarak değerlendirilmez arkadaşlar. Bir tane sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi rüzgar erozyonundan korunma yollarından biri değildir diyor. Toprağa otsu bitkiler ekilmesi korunma yollarından biri. Rüzgar yönüne dik ağaçlandırma çalışması yapılması kesinlikle korunma yollarından biri. Tarlaların nadasa bırakılmaması önemli. Meralarda aşırı otlatılmasının engellenmesi erozyonu engeller arkadaşım. Tarlaların eğim yönünde sürülmesi bu rüzgar erozyonundan korunma yöntemlerinden biri değil. Yine bir tane soru var. Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralanmış yerlerin hangilerinde görülen erozyonun başlıca nedenleri bitki örtüsünün seyrekliği ve yağışın düzensizliğidir diye sormuş. Yani erozyon en fazla İç Anadolu ve Güneydoğu dedik. Sonuç olarak 4 ile 3 numarayı aldık. Doğru cevap Denizli şıkkı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Yeraltı suları ve kaynaklar konumuza gelince arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz yeryüzüne yağan yağmur suları belli bir süre sonra yer altına iniyor. Yer altından da tekrar yeryüzüne çıkıyor arkadaşlar. Ve bu yer altına inip yeryüzüne çıkınca da biz buna yeraltı suları konusu içerisinde, kaynak konusu içerisinde bunları inceleyeceğiz. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı noktalar var arkadaşlar. Yer altına sızan sular geçirimli tabakalardan sızar ve geçirimsiz tabakanın üzerinde birikir ve burada yeraltı sularını meydana getirir. Yeraltı suyu taşıyan tabakalara biz akifer adı veririz arkadaşlar. Yeraltı sularının kendiliğinden yeryüzüne çıktığı yere ise kaynak ismini veriyoruz arkadaşlar. Suların yer altında sızmasını etkileyen faktörler nelerdir? Bir kere arazinin geçirimlilik derecesi önemli. Yağışın miktarı önemli. Yağışın şekli, bu bizim için önemli. Mesela yağışın şekli deyince bir bardak suyu düşünün. Kar şeklinde yeryüzüne yağış olarak düşseydi erimesi bir hafta, iki hafta gibi uzun bir zamanı alırdı. Yer altına sızma kar sularında daha fazla olur. Çiftçi kar yağışını sever. Niçin çiftçi kar yağışını seviyor? Bir düşünelim. Çünkü kar uzun sürede yer altına yavaş yavaş eriye eriye indiği için yeraltı sularını besliyor. Bu da çiftçinin kar yağışını sevmesine sebep oluyor.
Peki çiselemeli şekilde yağsa bir bardak su diyelim 2-3 günde yağıyor. Sonuç olarak o da 2-3 günde sızıyor. Sağanak şeklinde bir bardak suyun yeryüzüne düştüğünü düşünün. 10 dakikada düşer, yüzeyden akar gider. Sağanak yağışlar yer altına sızar mı? Sorusunun cevabı hayır, sızmaz arkadaşım, ya da fazla sızmaz deriz. Sıcaklık ve buharlaşma, o da yer altına sızmayı etkileyen bir faktör. Arazinin eğimi ve bitki örtüsü. Bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde yer altına sızma daha fazla oluyor. Çünkü yer altına yavaş yavaş indiği için. Yağmur ve kar sularını yer altına kolay sızdıran taşlara geçirimli taşlar deniyor. Zaten bunu biliyoruz. Geçirimli taşlar nelerden meydana gelir diye sorarlarsa kum taşı, çakıl taşı, kalker ve bazalttan meydana gelir. Peki sızmayı engelleyen taşlar geçirimsiz taşlardır. Bunlar hangileri? Kil, şist, marn ve granit olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Peki yeraltı sularını besleyen kaynaklar, yağışlar, akarsular, göller, eriyen kar ve buz suları olarak karşımıza çıkıyor. Yeraltı sularının kendiliğinden yüzeye çıktığı yerlere kaynak denir dedik biraz önce. Göze, eşme, menba, pınar gibi isimler de veriliyor arkadaşlar. Evet, şimdi geldik kireçli arazilerde çıkan kaynak suları, kireçli, jipsli arazilerde çıkan kaynak suları acı olduğu için içme suyu olarak kullanılmaya elverişli değiller. Yani karstik arazilerde ve jipsli arazilerde bulunan suların, kaynak sularının suyunu içme olarak ne yapamayız arkadaşlar? Kullanamayız. Bu sular çünkü kesinlikle acı sulardır arkadaşlar. Soğuk su kaynakları, bunlar nelerden meydana geliyor diye baktığımız zaman, evet şurada bir tane görüyorsunuz tabaka kaynağı var arkadaşlarım. Geçirimli tabakaların topografya yüzeyiyle kesiştikleri yerden suların yüzeye çıkmasıyla oluşan kaynaklardır bunlar arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada şu görmüş olduğunuz yer geçirimli tabaka, geçirimli tabaka, geçirimli tabakanın olduğu yerden eğimin olduğu yer kesişmiş. Geçirimli tabaka eğimle kesişiyor. Buradan da yeryüzüne sular çıkıyor. Biz buna tabaka kaynağı adını veriyoruz. Onu geçtikten sonra vadi kaynağı, yine geçirimli tabaka vadide kesişiyor. Vadinin yamacında kesişiyor ve yeryüzüne yine suyunu çıkarıyor.
Bunlardan pek soru gelmez arkadaşlarım. Karstik kaynak işte sorunun gelebileceği yerlerden bir tanesi. Karstik arazilerde bulunan bir kaynak. Karstik arazilerde bulunur. İçerisinde bol miktarda kireç vardır. Ülkemizde karstik kaynak dediğimiz zaman, Vaucluse dediğimiz zaman hemen Akdeniz bölgesine gideceğiz. Peki suyu içilir mi? Hayır, içilmez. Suyu soğuk mu? Evet, soğuk. Ve içinde bol miktarda ne var? Dediğimiz gibi kireç var arkadaşlar. Hemen bir tane bakıyoruz soruya. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi kalkerli arazide yer alan şekildeki kaynağın bir özelliğidir diyor. Sürekli olması, suyunun çok miktarda kireç içermesi, suyunun sıcak olması, debisinin düşük olması, belirli aralıklarla fışkırması. Sonuç olarak doğru cevap burada Bursa şıkkı olarak karşımıza çıktı arkadaşım. Artezyen kaynak basınçlı su olarak karşımıza çıkar arkadaşım. İki geçirimsiz tabaka arasında bulunan suyun insanoğlunun açmış olduğu kuyudan yeryüzüne fışkırarak basınçla çıkmasına biz artezyen kaynak adını veririz. Artezyen kaynağı biz genellikle görebileceğimiz bölge İç Anadolu bölgesi. Aslında tüm bölgelerimizde, tüm ovalarımızda artezyen kaynağı görebiliriz. Ama gelen sorularda artezyen kaynağı özellikle İç Anadolu bölgesi olarak alınıyor. Sıcak su kaynaklarına gelince burada gayzerler var. Gayzer nedir? Gayzer aktif volkanların bulunduğu sahalarda zaman zaman yeryüzüne basınçla fışkırarak çıkan sulara biz gayzer adını veriyoruz. Peki Türkiye'de gayzer var mı? Türkiye'de aktif volkan var mı? Sonuç olarak Türkiye'de aktif volkan olmadığı için gayzer yok. Peki gayzerler dünyada nerede var? Mesela İrlanda'da gayzerleri görebiliriz çünkü aktif volkan var. Amerika Birleşik Devletleri'nde gayzerleri görebiliriz. Ya da şu şekilde söyleyeyim, Pasifik Ateş Çemberi da aktif volkanların bulunduğu sahalarda gayzerleri görmemiz mümkündür arkadaşlar. Fay kaynaklarına gelince Türkiye'de oldukça yaygındır fay kaynakları. Soru gelirse de fay kaynaklarından gelme ihtimali çok yüksektir. Fay hatlarının bulunduğu yerlerde yer altında bulunan suların yeryüzüne çıkmasıdır arkadaşlarım. Fay kaynaklarının suyu kesinlikle sıcaktır. İçmece, ılıca, kaplıca gibi isimlerle adlandırılır arkadaşlarım. Fay kaynakları suyu sıcak olduğu için, yerin derinliklerinden geldiği için içerisinde bol miktarda mineral madde taşırlar. Ve içlerine taşımış oldukları bol miktarda mineral maddeden dolayı sağlık turizminde yararlanır. Ve sağlık turizmi öyle belli bir süreliğine yapılan bir turizm etkinliği değildir. Sağlık turizmi yılın 365 günü yapılır. Düşünün, devre mülkçüler satarken yaz, kış bütün dönemlerde devre mülk satışı yapıyorlar arkadaşlar.
Peki arkadaşım, biz fay kaynaklarından sağlık turizminin yanında konutların ısıtılmasında, seraların ısıtılmasında yararlanıyor muyuz? Evet, yararlanıyoruz. Ayrıca jeotermik enerji elde ediyor muyuz? Bunu da yapıyoruz. Bugün fay kaynaklarının en fazla bulunduğu bölgemiz neresidir derlerse Ege bölgesi ve Güney Marmara'yı alıyoruz. Ve burada bir sorumuz daha var. Fay kaynaklarıyla karstik kaynakların ortak özelliği nedir? İkisinin içerisinde erimiş mineral madde vardır diyeceksiniz, unutmayın. Fay kaynaklarıyla karstik kaynakların ortak özelliği ikisinin de içerisinde erimiş mineral maddenin bulunmasıdır. Ülkemizde fay kaynaklarının bu kadar çok olmasında ülkemizin yakın jeolojik zamanda oluşmuş olması, genç olmasının etkisi vardır arkadaşlar. Peki jeotermik santrallerimiz nerededir diye sorarlarsa iki yer bizim için çok önemli. Birisi Denizli Sarayköy, diğeri Aydın Germencik arkadaşlarım. Denizli Sarayköy ve Aydın Germencik. İkisinde jeotermik santral çok fazla. Ve evet arkadaşlarım, daha önceden söylediğimiz bir bilgiyi tekrar söyleyeceğiz. Yerin derinliklerinde bulunan suların sıcaklığı yıl içinde fazla değişme göstermez. Fay kaynakları volkanik ve kırıklı bölgelerde görülür arkadaşlarım. Peki yüzeye yakın olan yerlerde bulunan suların sıcaklığı ne yapar arkadaşlarım? Her zaman değişebilir arkadaşlarım. Ve buraya geldiğimiz zaman değerli arkadaşlarım, jeotermal kaynakların dağılımı görülüyor. Jeotermal kaynakların dağılımının da baktığımız zaman en fazla görüldüğü yer neresi? Ege bölgesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu dersimizde burada sonlandırıyoruz arkadaşlarım. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.